Bu hikaye kırılmış, incinmiş, güvenini yitirmiş, kendinden birçok şey vermiş ama sonucunda hiç mutlu olmamış kadınlara gelsin. İçinde sessizce ağlayan bir kadın vardı. Bir zamanlar gözlerinde umut taşıyan bir kadın vardı. Hayata inanan, insanlara güvenen, sevgiyi kutsal sayan bir kadın. Yüzünde güneş gibi bir gülümseme, kalbinde sığınak olacak kadar geniş bir sevgi taşıyordu. Ama zamanla o gülümseme soldu. O sevgi yoruldu. O kadın incindi. Kimse onun ne zaman kırıldığını fark etmedi. Çünkü o sessizce kırıldı. Çığlık atmadan dağıldı. Her gün biraz daha eksildi içinde bir şeyler. Ama dışarıdan hala aynı görünüyordu. Gülümsüyordu, konuşuyordu, çalışıyordu. Ama o gülüşlerin ardında yavaş yavaş sönen bir ışık vardı. Yorulmuştu. Sürekli güçlü görünmeye çalışmaktan, duygularını saklamaktan, her defasında önemli değil demekten yorulmuştu. Oysa önemliydi. Her şey çok önemliydi onun için. Çünkü o her şeyi kalpten yapan bir kadındı. Sevgisini de, sabrını da, affedişini de yürekten verirdi. Ama ne kadar verirsen ver, bazen yetmez. Onun kalbi defalarca kırıldı. Bir sözle, bir suskunlukla ve bir ihanetle. Kimse bir kadının ne kadar kolay değil, ne kadar derin kırılabileceğini anlamadı. O bir gün gözyaşlarını içine akıtmaya başladı. Kimseyi rahatsız etmek istemedi. Çünkü yük olmak istemedi kimseye. Oysa içi yıkılıyordu. Güvenini kaybetti önce. İnsanlara, dostluklara, aşka. Çünkü en çok inandığı yerlerden yara almıştı. Ben senin yanındayım diyenler ilk fırtınada gitmişti. Sana asla zarar vermem diyenler en derin acıyı yaşatmıştı. Şimdi artık gülüşlerin ardında koca bir duvar vardı. Kimse yaklaşmasın diye ördüğü bir duvar. Eskiden kolayca inanırdı. Bir çift güzel söz, bir içten bakış yeterdi kalbini açması için. Şimdi biri yaklaşmaya çalıştığında geri çekiliyordu. Korkuyordu çünkü. Çünkü biliyordu. İnsanlar sevdiği yerden vurur. En çok kıymet verdiği kişiler en büyük yaraları bırakır. O artık anlatmıyordu kendini. Eskiden konuşurdu.
Derdini paylaştığında anlayan biri olur sanırdı. Ama gördü ki çoğu kişi dinlemek için değil, cevap vermek için kulak veriyor. Anlamak değil, yargılamak için bakıyorlar. O yüzden sustu, sessizliğiyle konuşmaya başladı. İçinde bir dünya vardı ama kimse göremedi. Bazıları bir kadının suskunluğunu ilgisizlik sanır. Oysa o sessizlik içindeki fırtınaların yankısıdır. En çok konuşması gereken zamanlarda susan bir kadın en çok kırılmış olandır. Artık bir şey beklemeyen, sadece kabullenmiş olandır. İçinde hala sevmek isteyen bir kalp vardı belki ama o kalp çok yorgundu artık. Güvenmek ne kadar zordu şimdi. Her yeni yüz eski yaraları hatırlatıyordu. Her yeni ihtimal başka bir hayal kırıklığını. Artık bir daha aynı şekilde sevebilir miydi? Belki evet. Ama aynı saflıkla değil. Aynı cesaretle değil. Çünkü sevmek cesaret isterdi. Ve o cesaret kırıkların arasında düşmüştü bir yerlere. Erkekler çoğu zaman fark etmez bir kadının gözlerindeki karanlığı. O karanlık bir anda oluşmaz. Gün gün büyür. Umut azaldıkça, inanç kırıldıkça. Oysa bir kadın her gün biraz daha eksilirken yanında bir anlayan olsaydı belki de bu kadar yıpranmazdı. Kadınlar kolay kolay vazgeçmez. Ama bir gün gelir, gözlerinde parlayan o ışık, o ışık sönerse. İşte o zaman geri dönüş olmaz. O ışık bir daha eskisi gibi yanmaz. Çünkü bazı yaralar iyileşmez. Sadece kabuk bağlar ve ara sıra da olsa yine kanar. Her kadın güçlü olmak zorunda bırakılmamalı. Her acıyı tek başına taşımamalı. Sevmek bir savaş değil, bir sığınak olmalı. Ama o hep savaşmak zorunda kaldı. Kalbiyle, umuduyla ve yalnız.